Üniversiteler Eylül sonunda açılmaya başlayacak. Her üniversitenin açılış tarihi farklıdır. Akademik takvimini kendisi belirler. MEB gibi değildir. Bilmeyenler için söyleyelim. Yani Ekim'de açılacak olan, Ekim ortasında açılacak olan üniversitelerde olacaktır. Nasıl olacak eğitim? Yüz yüze mi olacak? Uzaktan mı olacak? Yoksa hibrit mi? Yani karma mı olacak? Benim şahsi fikrim sevgili arkadaşlar, hibrit eğitimin geçtiğimiz yıl ikinci dönem Nisan'dan sonra hibrit şeklinde devam etmişti eğitim üniversitelerde. Yani nedir hocam hibrit eğitim? İsteyen öğrenci üniversiteye gidiyor, derslere yüz yüze katılabiliyor. İsteyen öğrenci de ben gidemem, durumum yok, depremden dolayı veya başka sebeplerden dolayı derslere uzaktan katılabiliyor. Covid'den dolayı biliyorsunuz üniversitelerimizin altyapıları bu anlamda hazır. Yani yeni ekstra bir çalışma yapılmasına gerek olmayacak. Bence mantıklı olan da zaten hibrit eğitim. Çünkü deprem bölgesindeki üniversitelerde yani hem barınma anlamında hem de üniversite binalarının sağlamlığı anlamında eksiklikler var. Yine ona keza deprem bölgesinin çevresindeki illerde geçen gün Gençlik ve Spor Bakanı açıklama yapmıştı biliyorsunuz. 65 bin depremzede kardeşimiz şu an hala KYK yurtlarında kalıyorlarmış. Yani bu da toplam kontenjanın %13'üne denk geliyor. 850 bin kişilik kontenjanı var KYK yurtlarının. 65 bin depremzede şu an kalıyormuş. Yani bu da hibrit eğitimi etkileyecek bir etken bence. Yani sizin açınızdan bir korkulacak durum yok sevgili arkadaşlar. Yani üniversiteye gitmek isteyenler gidecek ama gidemeyecek durumda olanlar da hibrit eğitimle dersleri uzaktan takip ederek eğitim öğretim sürecine katılmış olacaklar. Benim görüşüm bu. Tabii ki önümüzdeki günlerde bununla ilgili YÖK gerekli açıklamaları da yapacaktır. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.